Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün arkadaşlar size çok güvenilir ve çok ucuza premium sahibi olmanızı tanıtacağım arkadaşlar. Bir site Filopi arkadaşlar, ben de buradan aldım, güvenilir. Hala da oynuyorum yani. Arkadaşlar şimdi direkt tanıtayım Filopi'yi. Arkadaşlar burada yazdığı gibi ömür boyu garantili, sınırsız değişim hakkı ile orijinal Minecraft sahibi olmak artık çok kolay. Doğru arkadaşlar, çok kolay. Hem kredi kartı, ininal veya kredi kartı işte veya arkadaşlar daha kolay bir yöntemle mobil ödemeden arkadaşlar on beş liraya sahip olabiliyorsunuz. E, mobil ödemeden aldım ben. İşte adını yazıyorsunuz, soyadınızı, e, Gmail'inizi. Buradan şartları kabul ediyorsunuz, devam diyorsunuz ve üste çıkana tamam diyorsunuz. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Kontürlü ise faturalı da oluyor galiba. Onu hiç denemedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir Minecraft Premium on beş Türk Lirası yazıyor arkadaşlar. Ee, telefon numaranızı yazdığınızda, devama tıkladığınızda arkadaşlar oradan ne çıkacak? Ee, direkt bir işlemler tamamlanacak. Eğer işlemler geçerli olursa direkt arkadaşlar sayfa yenilecek, yenilenecek ve size bir tane premium hesabı verecek. Eğer premium hesabınızda sıkıntı varsa ekrana gelen yerden hemen aşağıda değişim talep et diye turuncu bir yer oluyor. Şöyle çekilişe katıl gibi turuncu bir yer oluyor. Değişim talebi ettiğinizde onlara Gmail gidiyor arkadaşlar. Bu Gmail'de size bir gün içerisinde hemen dönüş yapıyorlar arkadaşlar ve eğer sıkıntı varsa hesabınızda direkt arkadaşlar yeni hesap yolluyorlar. Yani yolluyorlar, kesin orası. Şöyle aşağı indiğimizde arkadaşlar nasıl çalışır diyor. Gerçek sahiplerinden Minecraft hesaplarını satın alıp sizler için minimum kar ve üst düzey hizmet ile satışa sunuyoruz. Arkadaşlar bunlar da gerçek sahiplerinden alıyor, doğru söyledikleri. Yani ikinci el gibi bir şey oluyor ama çok yani çok iyi. Yani bunun içinde yani girip bakabilirsiniz yani. Yani de yani <laughs> arkadaşlar kusura bakmayın yani dediğim için. E, kolayca ödeme. İşte deminki. Bir de otomatik teslimat arkadaşlar. Ödemeden sonra Minecraft bilgileriniz e-posta adresinize gönderecektir. Arkadaşlar zaten sayfa geldiğinde direkt size premium hesabı veriyor. Orası kesin. Oynamaya başlayın. E, Minecraft bilgileriniz ile hemen oyuna bağlanıp oynamaya başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz sorular da burada var. Aşağı indiğinizde.
E, Facebook hesaplarından da mesaj atabilirsiniz sıkıntı olursa. Nasıl çalışır dediğimizde zaten okuduk buradan. Sıkça sorulan sorular da burada arkadaşlar. Hesapların garantisi var mı? Hesap aldığınız Minecraft hesapların ömür boyu garantisi bulunmaktadır. Sorun yaşadığınızda sorusuz, sorgusuz, sualsiz yeni hesabınız teslim edilir. Gerçekten doğru arkadaşlar. Almıyoruz. Yani ekstra ücretler alınıyor mu? Alınmıyor arkadaşlar. on beş lira ödersiniz. Fakat havale E F T ile ödeme yaparken bankalar ücret kesme, kesmektedir. Arkadaşlar o da e, kredi kartında havale ettiğinizler galiba arkadaşlar. E, hesabımın bilgilerini değiştirebilir miyim? Hayır, değiştiremezsiniz arkadaşlar. E, burada da yazıyor zaten. E, güvenlik soruları soruluyor. Çünkü önce şurada da yazdığı gibi önceki sahibinden alınıyor. O da güvenlik sorusu eklediği için değiştiremiyorsunuz. E, hesaplarımız ile Minecraft nokta net sitesine giriş yapamazsınız. Sadece oyun üzerinden giriş yapabilirsiniz. Burası da doğru arkadaşlar. İşte Twitter, Facebook, Gmail hesapları var arkadaşlar. Oradan da bir sıkıntı olursa yazarsınız. Ee, başka tanışacak bir şey yok arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, şurada da hatta sponsorluk diyordu. Sponsorum olur musunuz? Ee, görüntü veya yazılı Minecraft içeriği sunan bütün kanallardan ve web sitelerinden gelen sponsorluk istekleri değerlendiriyoruz demiş arkadaşlar. Ben de sponsorluk aldım yani arkadaşlar. Yani söylemiş olayım. Ee, arkadaşlar çekilişte yapıyorlar. Çekilişte ömür boyu garantili e, hesaplar veriyorlar. Gidip başka yerden yetmiş seksen liraya alacağınız premiumu orijinal yerinden on beş liraya alsanız daha iyi olur. Ee, arkadaşlar bir de yani garantili ömür boyu, zaten sıkıntı çıktığında değişim talep edebiliyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi bu siteyi kullanırsanız daha karlı olursunuz. altmış lira yerine on beş lira. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmekte bulunuyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.